iki bin on versiyonunda montaj ilişkilerini listelendiği ekranda da bir geliştirme var. Montaj ilişkilerini göster dediğim zaman artık bu montaj ilişkileri ekranı iki bölümde geliyor. Gördüğünüz gibi ortada bir bar var bu iki bölümü ayıran. Yukarıdaki ilişkiler bizim parçamızı, yani seçmiş olduğumuz şuradaki maviyle renkli olan parçayı uzayda sabitleyen ilişkiler. Yani bunun anlamı bu üç tane ilişki sayesinde bu parçamız, e, serbestlik derecesi sıfırlanmış. Aşağıdaki ilişkilerse daha sonra yapılan ilişkiler. Yani ne manaya geliyor dersek, bu ilişkilerden herhangi birini, e, pasif hale getirirsem ya da değiştirirsem bu parçanın pozisyonu değişecektir. Örneğin şuradaki paralellik ilişkisini pasif hale getirdim ve gördüğünüz gibi artık parçayı oynatabiliyorum. Tekrar aktif hale getirelim. Fakat aşağıdakiler bu parçanın pozisyonunu etkilemediği için bunlar üzerinde yaptığınız değişiklikler hiçbir şekilde parçanın pozisyonunu etkilemeyecektir.